Filan yerde büyük kargaşalar varmış. Nerede? Filan ülkede birbirini yiyormuş Müslümanlar. Siz Yahudi misiniz? Siz de Müslümansınız. Zoomlayıp senin eve baktığım zaman aynı kargaşalar senin evde de var. Dört nüfussunuz, kıyamet kopuyor. Maazallah kırk nüfus olsanız dinamit olacaksınız hepiniz, ev havaya uçacak. elli milyonluk bir ülkede kavga varmış. Olmayacak mı canım? Dört kişilik evde haftada dört seans kavga yapılıyor. Sofraya kuruluyor, sofrada zindan oluyor herkese. Yatılacak yatma saatinde kavga var. Kalkma saatinde zaten bombalar patlasa kimse kalkmıyor. Ana bir alem, baba bir alem, çocuklar başka bir dünyada, dört kişilik evsiniz. kırk milyonluk bir ülkede insanlar kavga etse ne olur? Bu ülkeler evlerimizin büyütülmüş şekilleridir. Ülkeler de küçülüp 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 bir ev oluyor zaten. Evlerimizdeki görüntü böyleyken, filan ülkedeki kargaşayı konuşamayız. Buna hakkımız yoktur. Tilki tilkinin kuyruğuyla niye alay etsin? Filanca, filanca ile niye barışmıyor? Sen gelininle niye barışmadın? Bu nasipsiz bir gelin. Bizim kıymetimizi bilmedi. Onun rakibi de öyle bir işte. Başkasının tavuğuyla uğraşmaya gerek yok. Kendi kümesimize bakmak zorundayız. Hiçbir kaynana adayı, hiçbir kaynata adayı, kendi doğurduğu çocuğu masum, melekler gibi tertemiz diye garanti edemediği sürece, ki edemez, ederse aptaldır zaten. Bu çocuk yirmi yaşında, normal standartlarda altmış senesi daha var. yirmi senesine bakıp altmış senesini nasıl melek gibi diyorsun ki sen? Yalan konuşuyorsun. Peygamber aleyhisselam, akşamdan sabaha kadar insanlar dinlerinden bırakıp gidecekler diyor. Yani on iki saatliğine bile kimsenin dininin garanti olmadığını söylüyor. Sen oğlunun reklamını yaparken, kainatta gelmemiş bir İsa aleyhisselam geldi, o da yok şimdi zaten, göklere kaldırdı, bir de bunun oğlu sırada mübarek. İyi ki adı Mehdi değil, yoksa Mehdi diye onu damat diye ortaya çıkaracaktı. Yalan. Billahi yalan.
İnsan, bağırsaklarında necaset bulunan biri olduğu sürece, ey Allah'ın gökten indirdiği melek diye tanıtılamaz kimseye. Hiçbir anne baba, kendi çocuğuna bu garantiyi veremezken, vermemeliyken, aynı pozisyonda olan başka bir annenin babanın çocuğunu garantili almamalıdır. Ne yapmalıdır? Kaç yaşında bu? yirmi yaşında. yirmi senelik sabıka kayıtlarına bakmalıdır. yirmi senelik sabıka kayıtları neyse ona şükredip almalıdır. Sen anne ve baba isen, gerçekten ana ve baba isen, dikkat et, Allah'ın şeriatı, bu aldığın kızın da anası babasısın diyor sana. Bu ne demek? İşte karşılıklı oturalım, elimi öpsün bayramlarda demek. Bırak ucuzculuğu Allah aşkına ya. Bir eve bir gelin geldiği zaman, senin oğlun bir kızla evlendiği zaman, sen o kızın babasısın, annesisin. Bu ne demek? Elimizi öpsün, kahvemizi yapsın demek. O demek değil. Kendi evladına nasıl analık babalık yaptıysan, ona da yapacaksın demek. Bu pencereden bir baksana bakalım. Kendi çocuğun kırk defa yanlış yapsa, hay haylaz çocuk Allah ıslah etsin diyorsun da, başkasının çocuğu olan senin çocuğunun eşi, işe yaramaz bir iş yaptığında, fesubhanallah bunu nasıl yetiştirmişler niye diyorsun? Sen annesin babasın. Kendi anneliğini babalığını kendi çocuğuna uyguladığında, merhametle muamele ediyor. Zamane çocuğu ne olacak? Buna da şükür. Başkasının çocuğunun da anası babası oldun Allah'ın şeriatına göre, o merhameti nereye götürdün sen ya? Ne kadar cılız bir merhametin varmış, kendi çocuğuna harcadın, bitti hemen. Fıs dedin, bitti merhametin. Bunun elbette gelin tarafından, damat tarafından bakarkenki penceresi de var. Kendi annenin ve babanın önünde Allah'tan sonraki en büyük hak sahipleri olarak bakıp, onlarla cedelleşirsem Allah beni cehennemine atar diye korktuğun gibi, sana yeni bir anne baba olarak Allah'ın sunduğu, bununla yolculuk yapabilirsin, bu senin kıyamete kadar mahremindir, bu senin kaynanan, evet kendi doğuran anan değil ama kendi doğuran annen gibi yakınsın buna. Yanına oturabilirsin, kucaklaşabilirsin, beraber hacca gidebilirsiniz, sen de onun evladı hükmündesin diyen Allah'ın senden ana ve baba hukukunun inceliklerini onlara da uygulamanı isteyeceğini niye anlamak istemiyorsun? Kaynanalar en dikenli çiçekle sembolize edilmiş olabilirler.